Adım Ergin Özçınar, bilgisayar mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Benim sorum akil insanlarla ilgili olacak her iki konuğumuza da. Akil insanlar listesine baktığımız zaman hiç genç isimleri göremiyoruz. Peki bu durum akıl yaşta değil baştadır atasözüyle çelişmiyor mu? Teşekkür ederim.
Evet, bu güzel soru için arkadaşımıza teşekkür ediyorum. İsmail Bey'in yüzünde bir tebessüm oluştu. Önce İsmail Bey'e <laughs> Hep aslında pası <laughs> Emin Bey'e
Emin Bey'den başlarsınız da.
Evet, aslında arkadaşımız çok haklı.
atacaktı ama.
Yani akil deyince belli bir yaşın üzerindeki insanları mı anlıyoruz? Yani akil gençler akil olamaz mı? Zaten bu akil insanlar grubunun oluşturulmasında da çok büyük yanlışlar oluştu. Yani çok büyük tartışmalar yaşandı biliyoruz akil insanlarda. Önce akil adamlar denildi. Başbakan dedi ki hayır dedi. İçinde hanımlar da olacak. Onun için akil insanlar diyelim. Hem hanımları da katalım içine dedi. Fakat tabii şimdi orada da hükümet herhalde elini çok güçlü hissetmedi. Çünkü 30 tanesini akil insanlarda Barış ve Demokrasi Partisi grubu önermiş ki onlara da Öcalan öneriyor. Onun terörist başı öneriyor. Onlar da hükümete öneriyorlar. 30 isim önermiş. Onlardan 16 tanesini hükümet kabul etmiş. Ona da birazcık kızgın bu Barış ve Demokrasi Partisi grubu. Onun dışında bilmiyorum siz akil insanları hiç isim isim incelediniz mi? 63 kişiyi. Ondan sonra sizin de beğenmediğiniz isimler vardır. Medyanın da beğenmediği isimler var. Şu anda tartışma konusu da o zaten. Yani akil insanların ne kadar akil olduğu. Bu akil kelimesi sadece o insanlara mı yakıştırılır, bunlar mı akil davranır şeklinde. Ben kesinlikle size katılıyorum. Yani bir üniversite öğrencisi de akildir. Ondan sonra oradan da birkaç isim olabilir ama yaş ortalaması böyle yüksek tutuldu ama çok da hayıflanmayın bence. Yani o akil insanlar grubunun yaptığı da yapacakları da tuttukları raporlar da medyada yaşıyoruz son günlerde. Ne kadar etkili olur o akil insanların yaptığını bir başka gruplar yapamaz mıydı? Ama sırf bu yine terör örgütünün bir dayatması şeklinde geldi. Hatta terör örgütü iki komisyon kurulmasını istedi. Birisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde süreci izleme komisyonu, birisi de Akil İnsanlar Komisyonu. Bu Akil İnsanlar Komisyonu çalışmalara başladı, sahaya indiler. Ama nasıl çalışıyorlar? Yani bunlar tek taraflı acaba bu sürecin olumlu yönlerini mi anlatıyorlar ki öyle olmalı ki bir takım saldırılara maruz kalıyorlar. Yani Türk bayraklarıyla işte efendim çeşitli şeylerle provokasyon demeyeceğim ona.
Provokasyon mu? İsmail Bey sormadan ben sorayım size.
Provokasyon değil. Bence herkes görüşünü yansıtıyor. Nasıl akil insanlar gidip akil olduklarını iddia eden bu insanlar gidip kendi görüşlerini oraya yansıtıyorlarsa onlara bayrak açan insanlar da kendi görüşünü yansıtıyor. Bugün TC operasyonu oldu. Sosyal medyada hepimiz gördük. 9 milyon galiba insan isminin başına TC yazma gereğini duydu. Neden?
Ama hep sosyal medyada oluyor.
Neden? Neden?
Yani şeyde olmuyor.
Bunları hiç hep göz ardı ederek nereye kadar gideceğiz bilmiyorum.
Yani
Yani o insanlar neye tepki gösterdi?
ama niye o 9 milyon insan da niye oy mesela şimdi bunu diyelim ki AK Parti yaptıysa bu 9 milyon insan oy verirken neredeydiler?
TC, yani niye bu kadar TC'den rahatsız oluyor bu insanlar onu?
Ben şeye değinmek istiyorum.
Yani niye AKP'ye mi oy vermediler?
Bu yo onu demiyor. Yani niye madem bu kadar AKP'den AK Parti'den şeydiler, ne diyorlar, eleştiriyorlar, sevmiyorlar. Bu 9 milyon insanın eminim ben 8 milyona oy vermiş yani.
Ama işte o zaman yoktu bu süreç.
Şimdi şeyi söyleyeyim.
O zaman bu kadar radikal kararlar alınmıyordu.
Ben bu akıl
Belki bir sonraki seçimde o 9 milyonda rol oynayabilir.
görür yani bakıp göreceğiz. Şimdi bu gençler yönünde şunu söylemek istiyorum.
İsmail Dost. Evet.
Tabii ki gençlerin her projede bulunması bir farklı bir atmosfer yaratıyor o ortamda. Ama bence şöyle düşünüldü. Bu terör 30 yıl var. Şimdi siz 30 yaşındaki veya 40 yaşındaki bir insanı getirttirip de o ekibin içine dahil edersiniz.
Evet.
O insan 10 yaşındayken bu terör başlıyor. 20 yaşında veya son 3-4 yıl, 5 yıl içinde bu olayın içinde oluyor. Bence biraz yaş seviyesini yükselttiler. Hem insanların tecrübesinden dolayı faydalansınlar.
Evet, deneyim biraz daha ön plana çıktı sanki burada.
Şimdi bir düşününüz ya, İzmit'te,
Verilen şehitlerin hepsi genç, 20 yaşındaki çocuklar.
ne yapalım şimdi? Gidelim biz de gidelim savaşa o zaman.
Anladım da verilen şehitlerin hepsi genç çocuklar.
Ne yapalım yani şimdi asker diye herkes
Üniversite öğrencisi, yedek subay, 20 yaşında askere giden. Bunlar söz sahibi olmayacak.
Emin Bey, herkes askerliğini yapacak.
Sırf ama 84'te bunlar yaşamadı diye yani yaşamamış sayılmaz.
Yani şimdi akıl insanlar 84 yaşında oldu diye veya şehit olan birisi 20 yaşında oldu diye akıl insanlar da mı 20 yaşında yap? Tamam, o zaman İzmit'te olaylar başladı. Bir düşününüz ya, 30 tane 30 yaşında 25 yaşında genç olsaydı ne olardı?
İyi de askerlik yapmaya gelince gençleri alıyorsun da niye akil insanların arasına gençleri almıyorsun?
Yine o insanlar yine tecrübeli. Ya Allah aşkına Emin Bey, ey de bir eleştiri getirttiriniz ki. Yani şey olsun, yaşlılar şehit olmadı mı?
Yaşlar şehit düşmedi mi? Sadece hep 20 yaşında mı şehit olanlar var?
Dünya Savaşı'nı mı kaydediyorsunuz? Kurtuluş Savaşı'nı mı kastediyorsunuz İsmail?
Hayır, Kurtuluş bu terör olaylarında da yaşlar da şehit oldu. Sadece gençler değil ki, yani
Örgütün katlettiği insanlardan zannediyorum bahsediyorsun.
her şeyin bir adabı var, her şeyin. Şimdi sizin tecrübenizle benim tecrübem aynı değil ki. Sizin sağduyunuzla benim sağduyum aynı değil ki.
Hanginiz daha tecrübelisiniz?
Yani tabii ki Emin Bey, yani yaş seviyesinde tecrübesinden dolayı.
Efendim üniversite son sınıfa gelmiş bir öğrenci arkadaşlar, 22 yaşında, en az 22 yaşında. Yani bunları siz bu konularda fikir beyan edemez veya bu konularda görüş bildiremez şeklinde mütalaa ediyorsunuz.
Hayır, tecrübeden bahsediyorum, sağduyudan bahsediyorum. Şimdi siz gideceksiniz bölgeye, bir köye gideceksiniz. 70 yaşında, 80 yaşında insanı bir tane 20 yaşında, 22 yaşında bir genç ne yani adam oradaki şehirde, şehirlerde tamam. Orada diyor ki yavrum sen git top oynamana git der. En basitinden bunu der.
O da gençlerle konuşur. Oranın, yörenin gençleriyle konuşur onlar da.
Tamam da ben bir şey demiyorum ona. Ben şundan dolayı söylüyorum. Diyorum ki gençlerin bir projede olması çok güzel bir şey. Başka bir atmosfer verir. Ama bu olay, terör olayı çok şey bir olay. Ne diyorlar adı? Yani daha tecrübeli insanlar, daha yani yaş haddini geçen sağduyuya sahip bir insanlar, her tür eleştirini kabul eden insanlar olması gerekiyor.
Evet.
İzmir'de, Karadeniz'de bu kadar tepkiler aldı akıl insanlar heyeti. Doğru mu?
Evet.
Şimdi o eleştirileri aldılar, tepkileri aldılar. Tamam dediler, bindiler arabalarına gittiler. Bir düşününüz 30 tane, 5 tane genç olsun 20-30 yaşında kavgalar çıkar ya.
İsmail Dost tırnak
Ben olsam kavga ederim açıkçası.
Evet.
içinde İsmail Dost bu konuyla ilgili olduğu için soruyorum. Bir yandan hükümet seçilme yaşını 18 yaşına düşürmek istiyor ama bir yandan akil insanlar heyetinin de tecrübeli olması gerektiğini düşünüyor. Yani sizin de yorumunuz bu zannediyorum aynı şekilde. Bu bir tezat değil mi?
Ya tezat şimdi o seçilme olayı farklı bir şey. Çünkü bakınız dünyada birçok ülkede
Yani orada da görüşler önemli, diğer tarafta da görüşler önemli sonuçta.
gençler parlamentosu var. Terör olayı o kadar hassas bir olay ki yani bir yaranın üstünü deşmek gibi bir şey. Yani siz gelip de terörle seçimi aynı bir şeye koyamazsınız. Aynı bir tabaya koyamazsınız.
Kefeye koyamayız. Evet.
Çünkü seçimi görüyorsunuz yıllarca partiler geliyor, seçmenler vesaire vesaire. Ama 30 yıldır böyle bir barış rüzgarları, böyle bir çözüm süreci. Çünkü bu olay çözülmese barış gelmez. Ondan dolayı barış süreci, çözüm süreci ve barış deniliyor. Yani ilk önce sorunları çözeceksiniz ki barışa varacaksınız. Şimdi burada, orada mesela bir iki üç ülkede Gençler Parlamentosu var.
Yani ondan alıntı alarak getirip şey yapabilirler, ne diyorlar adı. Neden olmasın gençlerin, tabii ki her şeyde bir ülkenin vitrini o üniversiteleridir. Yani bir ülkenin vitrini üniversitelerdi ve üniversite öğrencileridir. Yani bir ülkenin gençliğini siz üniversite öğrencilerinden bakıp görebilirsiniz.
Evet.
İsraillerin her zaman bir lafı var. Derler ki bakarız bir ülkenin gençliğine, ne kadar ülkenin olaylarının içinde dahil ise o zaman bu ülkenin geleceğini çok parlak görüyoruz. Bu nedenle ben orada tezat görmüyorum. Sadece bu olayın birbirinden farklı çerçevede yorumlamamız gerekiyor.
Olduğunu düşünüyoruz. Evet, süremizin de yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Dolayısıyla öğrenci arkadaşlarımız sorularını da ihmal etmek istemiyoruz. Devam edelim, sizinle devam edelim.
Merhaba, Yasin Yakut ben. Mühendislik bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Soruma biraz önce söylediğiniz sözle başlamak istiyorum. Mustafa Kemal yeni nesil gelecek gençliğin elidir demiştiniz. Şimdi 25-30 sene evveline döndüğüm zaman gençleri de insanları ve özellikle gençleri sağ sol davasından birbirlerine düşürdüler. Ve bazı insanlar bir takım güçlerde amaçlarına ulaştı. Şimdi günümüze baktığımızda insanları ve özellikle gençleri Türk-Kürt ayrımı olarak yine birbirlerini düşürmeye çalışıyorlar ve son zamanlarda baktığımızda işte üniversitede bir takım istenmedik olaylarla karşılaşıyoruz. Bu da bir takım güçlerin oyunu mu yoksa cidden bir sorun mu? Eğer bu bir sorunsa bu çözüm süreci bu sorunu çözecek mi ve üniversitede tekrar barış gelecek mi?
Evet, orada Türk-Kürt meselesi dışında bir de sağ sol çatışmaları da yaşanıyor üniversitelerde. Ne diyeceksiniz? İsmail Bey notunu alıyor zannediyorum, hazırlıkta yapıyor. Buyurun.
Şimdi en yakın olaydan örnek vermek istiyorum. Diyarbakır Üniversitesi'nden. Şimdi oradaki olay şöyle bir şey var. Hep diyoruz ki, Sayın Başbakan da söylüyor. Diyor ki biz bu <clears throat> çözüm sürecini başarabilsek, barış gelse ülkeye, kimse artık önümüzde duramaz. Yani şey anlamında, ülke anlamında söylüyor bunu.
Ülkenin ileri gitmesi anlamında değil mi yani?
Anlamında söylüyor.
Evet.
Ve yani bunu hem hükümet olsun hem farklı devletin kurumları olsun biliyordular ki çözüm süreci başladığı an bir sürü olaylar ortaya çıkacak. Orada da bariz Hizbullah'ın birdenbire 20 yıl sonra, 15 yıl sonra birdenbire böyle kutlu doğum haftası gerekçeyle bir gerginlik yaratıldı.
Evet. Evet.
Ve bu hakikaten Anadolu Doğu Anadolu'da yayılmaya çalışmaya gidiyor ve ben daha fazla şeyler tahmin ediyorum, bekliyorum.
Daha fazla olaylar mı bekliyorsunuz?
Olaylar bekliyorum çünkü
Yani sadece üniversitelerde mi yoksa hani dışarıda da
hayır, bunu zaten bir olayın başlangıcı her zaman üniversitede başlar ve yavaş yavaş dışarıya yayılır. Bu birçok yabancı istihbarat servislerinin metotlarıdır bu noktada.
tırnak içinde provokasyonu mu kastediyorsunuz?
Çünkü aynen. Çünkü üniversitede başlatarlar olayı, sonra kampusa, kampüsten sonra dışarıya, şehir merkezine kadar gider bu olay. Ne yazık ki burada bir sürü parti gençleri bu işe alet oluyorlar. Bence gençler daha bilinçlenmesi gerekiyor. Gençlere bu yönde daha bilgi verilmesine inanıyorum. Yani bu noktada aynen, yani bunu da nasıl yapabilirler?
Onların da daha fazla sorumluluk alması gerekiyor değil mi bu anlamda?
Çözüm süreciyle alakalı bilgili olan milletvekiller, akıl insanlar üniversitelerde bulunup gençleri bu konuda bilgilendirmek ve çözüm sürecinin asıl amacı ne? Giden bir barış yolu var. Bu noktada gençleri ikna edip, eğer ki karşı olanlar var ise, ki tabii ki var, ki mesela
Evet.
MHP'ye veya CHP'ye mesela İzmit'teki olaylar chp başlatmıştı bildiğim kadarıyla. Yani ben zannetmiyorum o 80, yani 80
Ama bu tür olaylarda hep bir partinin de acı niyeyse geçiyor değil mi Emin Varol?
Evet, şamar olan haline geldi.
yıllara sağ sol
Şimdi bu sürece bakıyor da İsmail Bey bu sürece nasıl gelindiğini bir türlü anlatamıyor. Yani şimdi ben 34 yıllık gazeteciyim.
niye anlatamıyorum?
Muhabirlik, bakın,
Neresini siz anlamak istiyorsunuz, oradan anlıyorsunuz, istemiyorsunuz da anlamıyorsunuz.
polis muhabirliğiyle başladım ben Ankara'da. Doğu, Güneydoğu'yu adım adım bilirim. Köylerine varıncaya kadar bilirim.
Evet.
Ve birçok genel seçim yaşadım. Her zaman o bölgeye gittim. Fotoğraf çekip haber yazdım. Yıllardır. Bu hep böyle oldu. Ama ben bugüne kadar bu kadar Türkiye Cumhuriyeti'nin etnik kökenlere ayrıldığını görmedim.